Herkese mutlu akşamlar. Ee, bu gece dedik farklı bir program yapalım. Ee, Duruş T V muhabiri ve gazeteci e, arkadaşımız Nurullah Türk Yılmaz'la beraber soru cevap programımız başlıyor. Ee, bu programımız e, ilk etapta bu gecenin bu saati yapmamızın nedeni ilk olmasından ötürü bir kusurumuz olsa affola diyoruz. E, gazeteci dostumuz e, Nurullah Türk Yılmaz'ı da yayına alalım. Nurullah hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi geceler herkese tekrardan.
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Sokak röportajları nasıl gidiyor?
İyi, şu anlık herhangi bir sorun yok. Vatandaşlarımıza güncel konuları soruyoruz ve bunların cevaplarını alıyoruz. Bu şekilde devam ediyor ve bunu da ilk defa yapıyoruz. İzleyenlerden herhangi bir kusurumuz olursa şimdiden affetsinler. Çünkü bu konuda...
Ee, sizler de izleyicilerimize de şunu söyleyeyim. İzleyicilerimiz de soru sorabilirler. Evet. Onlar da soru sorabilirler. Sorularınızı elimizden geldikçe cevaplamaya çalışacağız. Ee, bundan sonra e, sevgili gazeteci dostum e, Türk Yılmaz'la beraber e, şey yapacağız. Soru cevap e, programımız da olacak. Güzel programlar bizi bekliyor diyelim e, sevgili Türk Yılmaz.
Ee, ilk öncelikle şununla başlayalım. Bildiğiniz gibi geçen günlerde H D P e, belirli yerlerde yürüyüş e, programını açıklamıştı. Ve H D P Iğdır Milletvekili Habib Eksik Yüksekova'da polislerin darbına uğramıştı. E, bacağını alçıya almıştılar. Ve İstanbul diğer yerlerde de H D P'li vekillere yönelik e, büyük faşist saldırılar olmuştu polisler tarafından. Darplar, gözaltılar olmuştu. Yani bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Muhalefet de bunun hakkında bir açıklama yapmadı. Bu konuda fikirlerinizi merak ediyorum.
Şimdi e, sevgili Türk Yılmaz, olay üzerinden birkaç gün geçti ama e, baktığımız zaman hiç kimse mesela muhalefetten tepkinin olmadığını e, gördük. E, zaten iktidar belli. Muhalefetten bir tepki beklerdik. Ama muhalefet de maalesef bu konuda sınıfta kaldı. Şimdi adalet diyorlar, biliyorsunuz C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ülkede adaletin olmadığını Ankara'dan İstanbul'a kadar yürüdü. Ama sadece demek ki neymiş? Muhalefet, özellikle ana muhalefet olduğu için C H P üzerinden gideceğim. Muhalefet e, kendine tek adalet istiyor. Başkasına yapıldığı zaman sessiz kalacaklar ama kendilerine dokunduğu zaman sessiz kalmayacaklarını görüyoruz. Bugünkü ana bültenimizde de mesela e, saat yirmi otuzdaki bültenimizde de meclisten e, tepkileri ekrana verdik. Yine H D P Grup Başkan Vekilleri işte Saruhan Oluç olsun, Batman Milletvekili Rüştü Tiryaki olsun, e, Ömer Öcalan olsun. Bunlar tepki verdi. Maalesef muhalefet bu konuda sınıfta kaldığını net bir şekilde gördük. Bu da büyük bir eksiklik, büyük bir eksiklik muhalefet adına. Ben şunu merak ediyorum. Bugün yarın e, Kürtlerin yanına gittikleri zaman, Kürtlerin oyuna talip oldukları zaman e, Kürt seçmenler bunu demeyecek mi kardeşim? Benim vekilim darp edildi. Siz ne yaptınız?
Bir kınama mesajı yayınladınız mı? Hayır. Aynı şekilde üstüne e, değiniyorum. Özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. Bugün yarın bir C H P'li milletvekili veya vesaire e, aynı şey yapılmış olsaydı sizce C H P'nin tepkisi bu mu olacaktı? H D P'de C H P gibi mi sessiz kalacaktı? Hayır, sessiz kalmayacaktı. E, ama maalesef Kürt vekillere yapıldığı zaman ödül gibi oluyor ve muhalefet de korkuyor. Muhalefet de büyük bir korku içinde. E, korktukları şeydir nedir de ben daha anlamış değilim. Bir milletvekili, bir milletvekili siyasi partisi ne olursa olsun darp edilmiş, ayakları kırılmış ama bakıyoruz muhalefet uyuyor. Muhalefetten çıt yok, ses yok. Sadece böyle mecliste işte vekile yapılan bunu şeyi kınıyoruz. Tamam, kınadınız, bitti. Peki sonuç? Yarın aynı şey sizin başınıza gelmeyeceği ne malum? Aynı şey muhalefeti de bekliyor. Hatırlarsanız Kemal Kılıçdaroğlu dokunulmazlıkların kaldırılmasına anayasaya aykırıdır ama evet diyeceğiz demişti. O sanıyordu ki sadece H D P milletvekillerinin dokunulmazlığı kalkacak. Ama bugün baktığımız zaman e, onların milletvekillerinin de etkilendiğini gördük. Yani bugün H D P yapılan yarın C H P yapılmayacak diye bir şey yok. C H P'de yapılacak. Onun için muhalefetin e, gerçekten bu konuda duyarlı olması lazım. Ama bu duyarlılığı Kürt vekili olduğu zaman göremiyoruz sevgili Türk Yılmaz.
Ben de aynı konuda değinecektim. Dokunulmazlıklar kalktıktan sonra özellikle C H P'liler kullan, e, dokunulmazlıkların kaldırılmasına oy kullandıktan sonra zannettiler ki sadece H D P üzerinden bu politika yürüyecek. Ama sonrasında kendi başlarına geldiğinde birazcık da olsun anladılar. Ama göründüğü gibi e, Türkiye'de bir adalet eksiği var, bir demokrasi eksiği var. Bir basın açıklamasına bile müsaade edilmiyor. E, peki bu durumda şimdi C H P bunlara sessiz kalıyor. Diğer, diğer muhalefet partilerinden de herhangi bir tepki gelmedi bunun için. Ne DEVA'dan ne Gelecek Partisi'nden. İYİ Parti'yi zaten biliyoruz. Bunlar onlar için çok sorun yaratmıyor. Peki Türkiye bilindiği gibi seçim sürecine girecek ve H D P kilit parti. E, muhalefet bunlara ses çıkarmayacak ve seçimin ikinci tura kalma ihtimali de var. E, nasıl olacak ki Kürt halkını ikna edip kendilerine oy alacaklar? Bu durumda e, sıkışacak yani. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi zaten e, açık net bir şekilde söyleyeyim, muhalefet e, sınıfta kaldı. Yani son zamanlardaki tavırları, hareketleri, H D P yok saymalar, en basiti e, Gürsel Tekin çıkıp şunu söyledi, işte H D P'ye de bakanlık verilebilir gibi e, düşüncelere e, verilebilir. Bu en doğal e, bir şey. E, ne yaptı? E, ana muhalefet lideri ortağı e, İYİ Parti'den tepkiler gelmeye başladı. Vay efendim, siz kime neyi veriyorsunuz? Siz kime neyi veriyorsunuz gibi tepkiler gelmeye başladı. Maalesef C H P bu konuda da sınıfta kaldı. Aslında olayın şu, işi şu. H D P'yi şeytanlaştırmaya çalışıyorlar. H D P'yi şeytanlaştırmaya çalışıyorlar ve başarılı da oldular. Bunu da iktidar yaptı. İktidar yaptı. Maalesef e, C H P'dir, İYİ Parti'dir, Gelecek'tir, Deva'dır ve her ne, ne, ne partilerse onlar da e, çanak tuttular diyebiliriz. Bu olaya çanak tuttular. E, kaybedecekler. Bu şekilde, bu siyasetle, bu akılla, bu mantıkla gideceklerse kesinlikle kaybedecekler. Kazanacağı hiçbir şey yok. Ama muhalefet şunu söylüyor. Oyla Kürtler bize mecbur. Çünkü Kürtler her yerde zulme uğruyor. Kürt'ün vekili dövülüyor. Kürt cezaevine giriliyor. Kürt'ün başına şu geliyor. Bu kadar adaletsizlik olduğu için Kürtler bize mecbur. Hayır, Kürtler size mecbur değil. Kürtler size mecbur değil. Şimdi şöyle söylüyorum. Hani bir, bir başka insan elinde sopayı alıp da başkasının eline geçtiği zaman arada hiçbir şey değişmeyecek. Bugün iktidarın A K P, M H P'nin elinde bir sopa varsa bu sopa yarın C H P ile İYİ Parti'nin eline geçerse burada Kürtlerin bir çıkarı olmayacak ki. Kürtlerin bir kazanımı olmayacak ki. Ama biz bunu görüyoruz. Öngörümüz budur. Mesela en basiti İYİ Parti lideri Meral Akşener ne diyor? Her gittiği yerde diyor ben başbakan olacağım, ben başbakan olacağım. E Meral Akşener'in nereden geldiğini çok iyi biliyoruz. Faili meçhul Meral diye Batman'da anılıyor. Yani e, ilk önce Kürtlere bakış açılarını değiştirmeleri gerektiğini diye düşünüyorum. Çünkü büyük bir eksikleri var. Kesinlikle bu bakış açısı değişmediği sürece e, bir yere varamayacaklar. Mesela sizler e, sokak röportajına çıkıyorsunuz. Mansur Yavaş da çıkıyor değil mi? Mesela sizler anket yaptığınız zaman Mansur Yavaş çok çok e, hani insanlar konuşuyor, yapıyor.
Evet. Ön planda.
Peki ben de size bir soru sorayım. E, Mansur Yavaş'a insanların bakış açısı, özellikle Kürt seçmenlerin bakış açısı nasıl bir şey?
Ay şöyle bir şey var. Biz İstanbul'un her semtine, her ilçesine gidiyoruz sokak röportajlarına. Kısım kısım Esenyurt'ta da gidiyoruz. Esenyurt'ta bilindiği gibi Kürt seçmenler yoğunlukta. Bakırköy'e de gidiyoruz. Üsküdar'a da gidiyoruz. E, Türk seçmenin Mansur Yavaş'a bakış açısı gayet pozitif. Mansur Yavaş'ın aday gösterilmesinden yanalar. Yani daha öncesinde e, partiler aday gösterirlerdi halka. Hani buna oy verin diye. Bu defa tam tersi halk muhalefete adayı gösteriyor, işte buna oy verin tarzında. İşte biz Mansur Yavaş'ı istiyoruz. Ama özellikle ben e, röportajları da kendim yaptığım için e, Kürt seçmeni özellikle soruyorum. Kürt seçmen zaten e, Türkiye'deki hem iktidardan hem muhalefetten şikayetçi. Yani Mansur Yavaş'ı sorduğumda ya kesin bir dille Mansur Yavaş'a oy vermeyeceklerini söylüyorlar. Ve ben bildiğiniz gibi Sayın Selahattin Demirtaş e, yerel seçimler öncesinde bir açıklama yapmıştı işte. Bağrınıza taş basın, C H P'ye yani o ittifaka oy verin tarzında bir açıklama yapmıştı. Bunu sorduğum zamanlarda da Kürt seçmende e, yine bir olumsuz cevap var. Yani kesin şunu söyleyebilirim ki Kürt seçmen Mansur Yavaş'ın adaylığına sıcak bakmıyor.
Sıcak bakmıyor. Niye bakmıyor? Çünkü Van ziyaretine gittiği zaman e, Selahattin, bir vatandaş Selahattin Demirtaş'ı özgür e, olmasını istiyoruz. Artık Selahattin Demirtaş bizim liderimizdir. E, bir söylenti çıktı işte Mansur Yavaş inşallah dedi diye e, sosyal medyada bayağı ses getirdi ama e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin imzasıyla resmi kanallarıyla açıklama yapılıyor. Diyor ki e, belediye başkanımız inşallah demedi.
Evet. Yani
Şimdi Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine bile inşallah demekten korkan, çekinen bir e, insan hani Kürtlere nasıl bir şey verebilir ki? Kürtlere nasıl umut olabilir ki?
Yani daha öncesinde de yaptığı açıklamalar var. Biz Vanlı'ya, Batmanlı'ya, Diyarbakırlı'ya oy vermek zorunda mıyız gibi e, sağ kökene, milliyetçiliğe yani yanaşık söylemleri olduğu için Kürt seçmenin hafızası gayet yerinde ve çok politik oldukları için söylemlerin üzerinden ne kadar geçerse geçsin bir şeyleri unutmuyorlar ve tavırları da tam. Yani bu konuda Mansur Yavaş'ın adaylığına hiç sıcak bakmıyorlar. Bu bir gerçek.
Evet. Yani Mansur Yavaş'ın, peki Kılıçdaroğlu'ya nasıl bakıyorlar? Kılıçdaroğlu yaklaşımı?
Kılıçdaroğlu şöyle bir durum var. Kılıçdaroğlu'nun özellikle e, kısmen bu son bir yıllık dönemde bir şeylerin sorumluluğunu kendi üzerine alıyor. Ve özellikle de Kürtlerle helalleşme adı altında e, bir kampanya başlatıldı. Bunun için bazı yerlere gitti e, Kürt topraklarında. E, mesela Roboski'ye gitti. Bilindiği gibi orada bir katliam olmuştu, bir soykırım olmuştu. Yani insanların, Kürt seçmenin Kılıçdaroğlu'na bakış açısı Mansur Yavaş'a göre biraz daha sıcak. Ama bu defa Kılıçdaroğlu'na Türk seçmenin, e, Türk seçmenin tavrı biraz soğuk.
Sıcak yani şöyle diyebiliriz hani.
Burada da tam bir tezatlık var.
Evet. Yani şöyle diyebiliriz hani son zamanlarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, belli çıkışları oldu işte e, işte helalleşme diye. E, samimi geliyor ama pratikte olmadığı için insanlara bir, bir nebze bile olsa umut olmuş olarak görebiliyoruz.
Yani Kürt seçmen zaten şunu söylüyor. Hep seçim zamanında biz de helalleşme, Kürtler bizim kardeşimiz, ana dilde eğitim vereceğiz. Bunlar her seçim zamanında olduğu için, sadece söylemde kaldığı için biz artık liderlerin bize bunları söylemesini bizde bir etki yaratmıyor tarzında e, söylemleri var ki e, söylediklerinde de çok haklılar. Çünkü herhangi bir gelişme yok. Sadece seçim zamanında işte birkaç söylemden, yani birkaç söylemden ibaret.
Evet, on iki dakika oldu. Güzel, keyifli, sohbetli bir yayın oluyor. E, bu arada arkadaşlar, e, Nurullah Türk Yılmaz inşallah e, haftanın bir günü e, bu şekilde e, yayına başlayacağız. E, kendisiyle ilerleyen zamanlarda da Duruş T V YouTube kanalında da e, kendisi de bizim gibi bir e, siyaset programı e, yapacaktır diye düşünüyorum. E, şimdi böyle kendimizi geliştirelim. E, başka sorun varsa başka sorunu da alalım.
Ya benim sorum var.
İnsanlar
Bilindiği gibi Türkiye'de e, seçim ön planda, ekonomi ve seçim, bütün e, hem parti liderlerinin hem de partilerin ve halkın gündeminde de seçim var.
Ve seçimin kazanılması için de e, partilerin e, bir söylemler üretmesi lazım. Ve son zamanlarda Kılıçdaroğlu'nun türban konusunda bir açılım oldu. Bununla ilgili bir açıklaması oldu. Ve Erdoğan biz bu sorunu çözdük gibisinden açıklamalar yaptı. Ve şu an bu konu üzerinden gidiyor. Bu konuda fikriniz nedir? Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani bitmiş, e, hal olmuş bir sorunu tekrardan açmak e, A K P'ye resmen e, A K P'nin ekmeğine yağ sürmekten başka hiçbir şey değil. Yani e, türban diye bir sorunun kalmadığını e, dünya alem biliyor ama Kemal Kılıçdaroğlu bu düşüncesinin Kemal Kılıçdaroğlu'na ait olmadığını e, düşünüyorum. E, şimdiye kadar niye böyle bir konuyu açmadı? Ne zaman Millet İttifakı'nın ortaklarında biliyorsunuz e, sağcı gelenekten gelen parti C H P hariç diğer partiler sağcı gelecek, işte e, Saadet Partisi'dir, Deva'dır, Gelecek gibi partiler. E, inanıyorum ki Ahmet Davutoğlu'yla e, tabii ki bu benim bir e, görüşümdür. Ahmet Davutoğlu Temel Karamollaoğlu'nun e, Kılıçdaroğlu'na dayattığı şeydir diye düşünüyorum. Yoksa böyle bir sorun yokken şimdiye kadar C H P'den türbanla ilgili hiçbir şey konuşulmazken nereden ortaya çıktı? Yani siz de din siyaseti üzerinde mi geleceksiniz? Yani e, Müslümanların, e, türbanların oyunu almak için A K P'nin kullanmış olduğu dili kullanacaklarsa vay halimize diyorum. E, şimdiden geçmiş olsun diyorum kendilerine.
Ki türbanla beraber bilindiği gibi cemevleriyle ilgili e, birkaç açıklama da oldu. Ve e, ülkenin bazı yerlerinde cemevleri kuruldu. Ve e, bir bakanlık da kuruldu. Bununla ilgili bir komite mi diyelim, bu da kuruldu. Bu da Türkiye'nin seçim, erken seçim ihtimallerinin üzerinde gidiyor. Çünkü hep bunlar seçim öncesi konuşulan şeylerdi, konuşulan konulardı. Sembolik de olsa insanların oylarını alabilmek için bir şeyler yapıyorlar. Ama umarım bunlar sembolik olarak kalmaz.
Aslında Alevilerin, Aleviler, e, Alevilik konusunda hassas bir nokta. Yıllardır cemevlerin e, ibadethane, ibadethane statüsüne girmesi için mücadele veriyorlar ama bunda bile bir yanlışlık var. Çünkü diyorlar ki cemevleri e, Kültür Bakanlığı'na bağlansın.
Yani.
Sanki cemevleri çalgı, çengüş, ne bileyim kültür sanatmış gibi lanse etmeye çalışıyorlar. Bu bile, bu bile Alevilere hakaret olduğunu diye düşünüyorum. Bu tamamen bir seçim yatırımıdır. Bu seçim yatırımıdır. Şimdiye kadar bunlar gündemde yokken, bunlar gündemde yokken yıllardır Aleviler bunun mücadelesini verirken siz neredeydiniz? Yeni mi aklınıza geldi? İşte cemevleri, e, bir de diyor Kültür Bakanlığı'na bağlanacak, ona özel bir bakanlık olacak. Madem öyle ne yapacaksınız? Gideceksiniz e, artık ayrı din işleri mi kuracaksınız? İnançlar e, kuracaksınız, inançlarla ilgili bir şey mi kuracaksınız? Öyle bir şey yok. Kültür Bakanlığı'na bağlı olması e, bence doğru değildir, yanlıştır. Alevilerden de tepki alacağına inanıyorum.
Peki seçim üzerinden gidiyorsak son olarak seçimlerle ilgili bir soru sorayım. Bilindiği gibi H D P Türkiye'de kilit parti ve şu an günümüzde hani Türkiye'de üç tane ittifak var. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve Emek ve Özgürlük İttifakı diye. Yani seçimler, seçimlerde sizce ne olur? Muhalefetin adayı kim olur? Muhalefetin adayının üç tane isim üzerinde duruluyor. Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. En popüler olan da Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ın aday olmasıyla e, Kürt seçmenin ona oy verme ihtimali var mı? Ya da tam tersi Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa ne olur? Kürt seçmen seçimi boykot eder mi?
Şimdi Şimdi kişiler üzerinden gitmek yanlıştır. H D P e, bayağı dile getiriyor. Ortak aday, ortak aday. Nedir bu ortak aday? Ortak aday herkesi kapsayacak bir şey. Sadece siyasi partiler değil. Şimdi Deva Partisi'nin bir programı var. Kardeşim Deva Partisi adayı e, ortaklar konusunda kendi ona uygun bir şey çıkarıyor.
Tamam.
C H P kendine uygun bir şey. E, işte İYİ Parti e, ırkçı, milliyetçi bir parti. Kendine göre bir aday çıkarmanın peşinde. Halbuki e, bütün kesimleri kapsayacak bir adayın olması lazım. İsimler üzerine değil, ilkeler üzerine tartışmamız lazım. Maalesef ülkede ilkeler diye bir şey yok. Vizyon diye bir şey yok. İsimler üzerinde ve yıllardır Türk siyasetinde, Türkiye'de siyaset yapan isimler üzerinden gidiyor ve hiçbir yol da kat edilmiyor. Çok güzel bir söz var. Diyorlar ki, diyor ki ahmaklığın en büyüğü defalarca aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemek. Hep aynı şeyi yapıyorsunuz, farklı sonuç bekliyorsunuz. E farklı sonuç gelmeyecektir. Bu sefer de H D P'nin, H D P'nin izlemiş olduğu bir yolu izleyin ya. H D P kötü bir şey önermiyor ki. Olması gereken şeyi öneriyor ama sırf H D P önerdiği, öneriyor diye tabii ki karşı çıkıyorlar. Emin olun ki, emin olun ki H D P bu ortak aday fikrine ben karşıyım dese, ben karşıyım dese şu anda Türkiye'de bir sürü siyasi parti ve bu iki ittifak dahil e, H D P'nin bu tutumunu alacakla değerlendirecekler. Niye? H D P karşı olduğu için.
Yani Türkiye'de kurumlar öldüğü için e, sen de bahsettin bu konudan. Yani ilkeler önemli. Zaten demokrasinin etkin olduğu yerlerde, yaygın olduğu yerlerde ilkeler daha önemli. İsimlerin ya da popülerizmin bir e, önemi yok ama Türkiye'de ve Orta Doğu toplumlarında kişiler daha önemli olduğu için ben bunları sordum. Yani sokakta da bize gelen hep kişiler üzerinden geliyor. Biz de sokak röportajı yaptığımızda. Yani Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa, seçim ikinci tura kalırsa Kürt seçmen oy verir mi? Mansur Yavaş'ın Mansur Yavaş'ın aday olma ihtimali de var.
Ee,
Çünkü halk bunu istiyor, baskın şekilde istiyor.
ya şimdi anketlere güvenmemek lazım. Şimdi ben, e, siz de bir Kürtsünüz, ben de bir Kürt'üm. E, Diyarbakır'a gidelim, bir vatandaşa soralım hangi partiye oy verirsiniz? Adam H D P'ye vereceği veriyor ama korkuyor, çekiniyor. Niye? Ben H D P'ye oy vereceğini söylese başına neler geleceğini Korkudan dolayı söylemiyor. Anket şirketlerine güvenmemek lazım. Zaten anket şirketlerine para veriliyor. Siyasi partiler tarafından para veriliyor. Şu anketi yap diyorlar. E tabii ki mesela örnek veriyorum. İYİ Parti bir anket şirketine para veriyor. Benim oy oranımı araştır diyor. E şimdi o anket şirketi İYİ Parti'nin oy oranını düşürürse anket şirketi diyecek kardeşim bir daha ben sen, yani İYİ Parti diyecek ki ben seninle çalışmıyorum. Niye? Oyların düşük gözüküyor. Sen doğru sonucu vermiyorsunuz. E, anket şirketleri şişiriyor, şişiriyor. İnsanlar özellikle İYİ Parti'yi şişiriyorlar. Çok çok şişiriyorlar. Daha önce de şişirdiler. Hatırlarsanız e, ilk parti kurulduğu zaman C H P'nin e, desteklediği ve C H P'yle ittifak yaptılar. Barajı bile geçemedi yani dokuz nokta dokuzda kaldı. Eğer bugün C H P olmasaydı İYİ Parti mecliste bile olmayacaktı. Ama o kadar şişirdiler ki İYİ Parti'nin yüzde on sekiz, yüzde on dokuz oyu olduğunu söylediler. E, seçime girdik. E, zor zor C H P sayesinde, ittifaklar sayesinde şu anda mecliste bulunuyor.
Peki konu İYİ Parti'den açılmışken bir ortak aday, bir çatı aday çıkması lazım Türkiye'deki bir, bu durumun değişmesi için. Bir tarafta zaten AK Parti ile M H P var, bir de diğer blok var. Yani H D P ile İYİ Parti'yi ortaklaşa bir aday çıkarma ihtimali var mı? Hani bu ortak aday kim olur?
Gözükmüyor, görünmüyor.
Çünkü birbirinden çok farklı partiler.
Çünkü niye? Bütün kapılar kapandı. Yani daha önce olabilir miydi? Elbette ülkece, ülkenin geleceği için, bu ülkede yaşayan insanlar için, yurttaşlar için, halk için yapılabilirdi. Ama maalesef e, İYİ Parti bilinçli bir şekilde o kapıları kapattı. Niye o kapıları kapattı? Milliyetçi oyları almak için. Aslında zaten yarın e, şunu söyleyeyim, e, yarın çıksınlar e, H D P sayesinde eğer, bakın H D P yarın söylesin ki kardeşim İYİ Parti, H D P, C H P biz bu ülkeyi teslim edeceğiz bakın. İYİ Parti, C H P veya H D P üç partiye biz bu ülkeyi teslim edeceğiz. İYİ Parti çıkıp itiraz edecektir. Şunu söyleyecektir. Kardeşim H D P'nin olduğu yere ben olmam. Ben safımı değiştiriyorum. Ben oyumu Erdoğan'dan yana kullanıyorum. Vallahi billahi bunu diyecektir. Yani o hayale kapılmayın. O hayale kapılmayın. O Kürtlerin oyunu çantada keklik olarak görüyorlar. Yerel seçimlerde H D P sayesinde kazandılar. Geçen Barış arkadaşının da söylemiyle H D P sayesinde şu anda İYİ Partili vekillerdir artık İYİ Parti'ye yakın isimlerdir. Müdür oldular, müdür oldular. Ee, sağlam maaş alıyorlar, ihaleler alıyorlar. Ama H D P'yi de dışlıyorlar. Dışlamaya da devam ediyorlar. Yani e, İYİ Parti'nin bir proje partisi olduğunu e, söylüyorum. Gazeteci kimle bunun yorumunu yapıyorum. E, bugün yarın bir balondur ve o balon patlayacaktır. Ve o balon C H P'nin elinde patlayacaktır. C H P'de dikkatli olması lazım. Sırtını İYİ Parti'ye değil, İYİ Parti'den ne kadar oy koparırım, milliyetçilerden ne kadar oy koparırım, onun peşine gitmesi lazım diye düşünüyorum.
Yani halk da bunun bilincine varmış olmalı ki İYİ Parti'nin çok, e, ittifaka çok da bağlı ol-, olmadığını söylüyorlar. Bize böyle tespitler de geldi. E, ki İYİ Parti'nin zaten siyasi kimliği de belli, siyasi geçmişi de belli. Yani bu seçimler çok karambole gidecek artık.
Ya Meral Akşener'e baktığımız zaman Meral Akşener kim kardeşim? Bir ilk önce bu soruyu sormam. Meral Akşener kim? Doğru Yol Partisi.
Kürt düşmanı.
M H P gitmediği parti kalmamış. Zikzak yapan bir isim. En son gitmedi mi kardeşim? Bucaklarla görüşmedi mi? Sedat Bucak'la görüştü mü, görüşmedi mi? Doğu insanı, Kürt insanları Bucaklardan çektiği kadar kim çekti? Şimdi bu e, İYİ Parti Kürtlere ne verebilir? Hiçbir şey verebilir. Hala ellerini işte e, Bucaklardan, Doğru Yol kafasından, Tansu Çiller'den çekmeyen bir zihniyet, çekmeyen bir zihniyet. Allah sonumuza hayır etsin diyorum e, sevgili Türk Yılmaz.
Yani benim sorularım şimdilik bitti.
Ne yapalım? Bugünlük diyelim bu kadar. E, deneme yayınıydı. Seni de gayet başarılı gördüm.
Çok teşekkürler.
E, yayın hayatında da senin de başarılı. Bir yorumlara bakalım. Yorumlara biraz bakalım. E, Fatih Doğan diyor ki Mardin, Midyat veya Hak hepsi toplayacak inan ki demiş. E, A K P, C H P, İYİ Parti sıkışınca Alevlere tanırlar seçimden sonra gene unuturlar Alevileri demiş. E, altılı kazanan aday İmamoğlu olmalı demiş. Şimdi bu e, Abdülmenaf Özzengin'e de bir yorum yapmak istiyorum. İmamoğlu konusunda şu yorumu yapmak istiyorum. Ya İmamoğlu hangi görüşte? Merak ediyorum. E, size de sorayım. Hangi görüşte? İmamoğlu'nun bir görüşü var mı? Solcu mu, sağcı mı? Bir yandan Deniz Gezmiş'i anarken bir yandan Türk Yeşil mezarına giden bir isim. Burada bir çelişki yok mu arkadaşlar? İmamoğlu Kürtler sayesinde kazandı. Bak Kürtler sayesinde kazandı. Güzel bir soru. Mesela diyor ki İmamoğlu olmalı diyor. Kürtler sayesinde kazandı ama Kürtleri unuttu. Bir tuvalet bile ya, Ok Meydan'da Kürtlerin yoğun yaşamış olduğu bir bölge. Tuvalet yapıyor sekiz dokuz dilde. Kadın erkek ayrımı yapıyor. Tabelalarda oluyor. Kürtçe yok. Şimdi İmamoğlu Kürtlere ne verebilir ki? İmamoğlu kaybetti. İmamoğlu kaybetti. Yani İmamoğlu Cumhurbaşkanı olamaz. Kesinlikle olamaz, aday olamaz yani. Evet, yorumlara bakalım. Ee, Fatih Doğan'a cevap vermiş yanılmıyorsam. Evet, biraz yorumlara bakalım. Arkadaşlar sizler de soru sorabilirsiniz. Sizler de soru sorabilirsiniz. Evet, bir arkadaşımız <laughs> diyor ki onu ekrana taşıma hakaret olur İmamoğlu ile ilgili. Sevgili Nurullah Yılmaz, teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Güzel, keyifli bir yayın.
Sana da çok teşekkür ederim. İzleyenlere de bizi dinleyenlere de çok teşekkür ederim.
E, ne yapıyorsun? Önerin varmış. Abone olsunlar, beğensinler. Ne diyorsun? Bizi beğenmiyorlar.
Yani ben bu yolda daha acemiyim.
<laughs> Yani.
Umarım beni beğenmişlerdir.
Evet.
Ve eğer daha çok biz de bizi izlemek, e, yo-, fikirlerimizi, fikirlerini bizlerle paylaşmak istiyorlarsa bizi takip etsin arkadaşlar.
Mesela Sait Özer diyor ki Metin Havası'nın aklında birisi var mı? Ya mevcut isimlerle niye hareket ediyoruz? Mevcut isimlerin dışında da muhakkak isimler var. Mesela sizin sokak röportajlarınıza e, denk geliyorum. Ya diyorum Erdoğan'dan başka adam mı var? E ondan önce kim vardı? Yani bu algıyı kırmak lazım. Bu algıyı kesinlikle e, kırmak lazım diye düşünüyorum sevgili e, Nurullah. Evet, vedamızı gerçekleştirelim. E, sevgili dostlar, çok iyidir Nurullah arkadaş, yorumlar yapan var. Nurullah arkadaşı nasıl buldunuz arkadaşlar? E, gelecek görüyor musunuz? Görecek geliyor musunuz? Görmüyor musunuz?
Böyle olumlar, olumlu yorumlar gördükçe ben de çok seviniyorum.
Arkadaşlar bir de e, Nurullah arkadaşımız gerçekten e, inşallah iyi yerlere gelecek. Ama sizin de desteklemeniz lazım. Nurullah'ı desteklemeniz lazım. Eksiğini gördüğünüz zaman hakaret etmeyerek e, sorarsanız e, kendisi de daha başarılı olacak. Daha kaliteli işler yapacak. E, evet. Çok iyiydi Nurullah diyen arkadaşlar da var. Yorumlar geliyor. Evet sevgili dostlar, bu akşam da bu gece de diyelim geldik bir programımızın daha sonuna.
Evet.
Nurullah arkadaşla beraber e, ilerleyen zamanlarda soru cevap şeklinde programlarımız devam edecek. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın diyoruz. Mutlu akşamlar diyorum. Nurullah sen de son sözlerini söyle.
Dediğim gibi umarım beğenmişlerdir. Bir eksimiz varsa da affola. Bizi beğenip takip ederseniz, e, bundan sonraki zamanlarda da sürekli karşınıza çıkacağız. Diyeceğim bir şey yok. İyi geceler herkese.